Anıtlar Yüksek Kurulu kararını değiştirdi. Zaten sökülüp takılabilir çelik konstrüksiyondan yapılıyor. Bunu sökmenin ne maliyeti var? Ha, birileri mahkemeye vermiş. Saygı duyuyoruz. Mahkeme sonucunu niye beklemediler? Mahkemeye verilen kısmı otopark kısmı değil. Bunun da altını çiziyorum. Otoparka karşı çıkan yok. Biraz önce bahsettiğim sökülüp takılabilir konstrüksiyona mahkemeye itiraz ediliyor. Dolayısıyla mahkeme bu yapı sökülüp takılabilir bina kısmı yapılamaz diye karar verdiğinde zaten onun esas inşaat nerede? Yerin altında. O kısmını yapmayız. Yasalara biz saygılıyız. Yasalar ne emrediyorsa onu yapmakla mükellefiz. Aksi takdirde biz belediye başkanı değil, başka sıfatlar takılır bize. Balıkesir kamuoyunun bunları bilerek, sağduyu sahibi insanların buna göre değerlendirerek karar vereceklerini ve dolayısıyla bu yapılanın burasının meydan olmasına hiçbir engel olmadığının altını çiziyorum. O kapalı alan yapıldığında içerisinde kafeler olacak, lokantalar olacak. Artık sakatatçı, balıkçı, bilmem şuncu buncu olmayacak. Çarşıya bir arkadaşınızı il dışından gelen kim olursa olsun nereye götürüyoruz? Çarşıya götürüyoruz. Böyle bir yerde ona yöresel yiyeceklerimizden ikram edilse, kafede çay kahve ikram edilse, tertemiz mis gibi bir alan kötü mü olur? Ki bakın daha önceki binanın büyüklüğü 2200 metrekare, şimdi 1300 metre civarında. 2. Sökülüp takılabilir. 3. Mahkeme bu bina yapılamaz derse zaten biz otoparka itiraz eden de yok. Şu anda başladığımız kısmı da orası. 6 aydan önce bunun bitmesi de mümkün değil. 7 ay önceden. Dolayısıyla ne dediğim dedik, ne çaldığım düdük. Biz ne yaparsak doğrudur mantığıyla hareket etmiyoruz. Anıtlar Yüksek Kurulu'nun bu kararı çerçevesinde onların onaylayacağı en makul bir projeyi hazırladık. Yarın Anıtlar Yüksek Kurulu mahkeme şu haliyle itirazı bile reddetse, şu haliyle yapılsa 10 yıl geçti, 20 yıl geçti. Anıtlar Yüksek Kurulu kararından vazgeçti. Sök binayı, bitti işte meydan. Zaten meydana çeviriyoruz. Artık orada açık otopark şubu olmayacak. Orası insanlarımızın misafirlerini getirdiğinde rahatlıkla gezeceği, oturacağı, camiden çıktığında eşiyle dostuyla sohbet edeceği bir sosyal alan haline getiriyoruz burayı. Bunun altını özellikle çiziyorum.
Evet, sorumuz varsa
Başkanım, oranın finansmanını İller Bankası'ndan mı sağladınız yoksa kendi bünyenizden mi hallettiniz?
teşekkür ederim. Bir kuruş hiçbir yerden borç almıyoruz. Bakın, 4 yıl 2 ay oldu göreve geleli. Bütün kredisi hariç ne İller Bankası'ndan ne başka yerden, özel bankalardan bir kuruş kredi almadık. İlk zamanlar özel bankalar kredi vermek için bize geldiklerinde biz sizin tablonuzu bir görelim diyorlardı. Mali İşler Müdürlüğü'ne gönderiyordum. Bana görünmeden kaçıyorlardı. Bu tabloya kim kredi verir? Şimdi bizim kapımızı çalıyorlar bizden kredi alın diye. Dolayısıyla altını çiziyorum. Burayı hiç kimse başka yerle İstanbul'la karıştırmasın. Altında buranın iş merkezi yok. Alışveriş merkezi yok. Otopark var. Bütün Balıkesir halkının bas bas bağırarak istediği bu. Üstü meydan. Yaklaşık 1200 metrekarelik kısmında da biraz önce dediğim özelliklerde bir bina. Yarın devran değişti. MHP iktidar oldu. Anıtlar Yüksek Kurulu değişti. Al binayı sök gitti işte.
Peki başkanım, o çevre düzenlemesi yapıldıktan sonra çevresinde bir düzenlemeye gitmeyi düşünüyor musunuz?
Bakın arkadaşlar, eğer Allah nasip ederse Büyükşehir Belediye Başkanı olursam, şu anda belediyemizin durumu iyi ama oraların biliyorsunuz daha önceden karar var, meclis kararı istimlak alanı içerisinde, ama bunlar çok büyük rakamlar.
Çevre
Büyükşehir Belediye Başkanı olmak nasip olursa o istimlak alanı içerisindeki her yeri kimsenin, yetimin, masumun, mazlumun kuruşuna helal getirmeden istimlak edeceğim. Bunun altını çiziyorum. Bakın meydan nasıl oluşturuluyor.
Başkanım, bunlar çok iddialı sözler oldu.
Başkanım bir
Çok iddialı, evet.
Yazıyoruz.
Ya şimdi bakın biz 4 yılda neler yaptık? 153 tane kamulaştırma yaptık biz. 153 tane. Sakarya Mahallesi'nden Başçeşme Mezarlığı'nın oradan gelirken arabaların biri gelirken diğeri bekliyordu. Dinkçiler Mahallesi'nde Baruthane Caddesi'ne çıkarken senin yeğenlerin evlerinin olduğu yer.
evlerin oluyor.
Yukarıdan araba gelirken aşağıdaki ya da aşağıdaki gidiyorsa yukarıdaki bekliyordu. Hep istimlak ettik biz bunları. Sessiz ama derinden. 153 tane böyle caddeleri, sokakları rahatlatıcı. Ha biz çarşı meydanında göze gözüken böyle birilerinin hoşuna gitsin diye bir şeyleri yıkıp yakmadık. Yeni cilalamalar yapmadık. Ne yapıyoruz işte bakın. Buraya ben eski hal binasının olduğu yere üstünü bir kaplarım, bir iki çiçek ağaç ekerim. 3 kuruşluk iş amma oldu denir. Keşke toplu taşıma merkezinin altında en azından bir kat otopark olsaydı.
Şimdi yapmaya kalktığın zaman onların hepsini kıracaksın. Bütün Balıkesir bu konuda hemfikir mi? Hemfikir. İşte ben de buraya derken ekibimle birlikte ben Allah'a mahsus tartışarak en iyisini bulmaya çalışarak o günün şartları içerisinde 2 kat otopark yapıyoruz. 350 küsur araç alacak. Yani 350 küsur araç alacak orası. En büyük otoparkımız o kadar almıyor şu anda. Balıkesir'e en büyük otoparkı kazandırıyoruz.
Sayın Başkanım, bir de gazeteci arkadaşlarımız bu kadar buradayken AKP iktidarı döneminde Balıkesir Belediyesi 1 lira elektrik parası ödemedi. Siz söylemişsiniz.
Aynen öyle.
Evet. Yani lütfen bu arkadaşlarımıza söyleyin.
Doğrudur. 5 yıl boyunca TEDAŞ'a bir kuruş ödenmedi.
Evet. Devlet su işlerine baraj için anlaşma yapıldı.
Neyse yoldaş, bunları kapatalım.
Ödeme günü geldi. 1 lira para ödenmedi. Hayır, <laughs> hayır, bunları söyleyin başkanım da bunlar da bilsin.
Hassaslı zannederler ya. Önceden anlaştı zannederler.
Yok, ne münasebet başkanım. Doğruları söylüyorum.
Evet.
Başkanım, ilk geldiğiniz dönemde haberi ben yaptığım için hatırlıyorum. 226.8 trilyon borç devraldınız.
Evet.
Bugün gelinen noktada yapılan hizmetler ortada, borçlanmıyoruz diyorsunuz. Borç stoğumuz nereye geldi?
Kesinlikle aşağıya iniyor. Şu anda sayısal değerler yok ama bir defa vergi dairesine, DS, yani şunu söyleyeyim Emrah'cığım.
Rakamsal bazda bir şey var mı?
Balıkesir Belediyesi'nin, çok iddialı konuşuyorum. Vadesi geldiği halde ödenmemiş bir kuruş borcu yok. Biz geldiğimizde yoldaşın dediği gibi 5 trilyondan fazla TEDAŞ'a borç vardı. 5 trilyondan fazla DSİ'ye borç vardı. Yeni garajdan, terminalden dolayı yaklaşık 8-9 trilyon borç vardı. Devam edeyim mi?
Bunlar vadesi geçmiş borçlar değil mi?
Bunlar vadesi 9 tane işçilerin ikramiyesi vardı.
Evet.
Ödenme zamanı geçmiş. Gidin sorun işçilere. Bir tane alacak ikramiye yoktur. Kamu çalışanı memurlarla da sözleşme yaptım. Ortalama ayda 450 civarında, 450 lira civarında da onlar da her ay fazla para alınıyor. Balıkesir Belediyesi demek ki çalışana hakkını vermekle iflas etmiyor. Tam tersine o alın terini zamanında ödersen işe daha iyi sarılıyor. Artı bu taşeron firmalarda çalışanların hepsinin, işçilerin maaşlarına zam yaptık. Biz gelmeden önce ki aldığının daha üzerine koyduk. Güvenlikçisinden temizlik işçisine hepsine.
Başkanım ilk defa Milli Bayram 19 Mayıs'ta memurlara ikramiye veriyor.
Genellikle ikramiyeler ne zaman verilir? Dini bayramlarda değil mi? Ben 19 Mayıs'a özellikle ikramiye konulacak dedim. 19 Mayıs'a ikramiye koydurturdum.
Biz de girelim abi.
Evet.
Kadroda açık var mı?
Düşünürüz, bakarız.
Başkanım iş adamlığını bırakıp geleceğim buraya, tamam, bundan sonra öyle gözüküyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet, arkadaşlarımızın sorusu varsa herhalde konuları da zaten.
Peki başkanım, son olarak bu 350 kapasiteli otoparkı belediye işletecek bildiğimiz kadarıyla.
Arkadaşlar bakın bir yere değindim.
Ya da Balıkesir Spor'a mesela.
Balıkesir Spor'a verdik. Herkes kalktı ayaklandı şimdi. Bakın biz hangi şartlarda şampiyon olduk? Balıkesir Spor'a icra gönderdim ben, icra. Selami Bey soru sordum bir yere.
Buyurun efendim.
Ha, Balıkesir Spor'a icra gönderdim. Türkiye'de bütün kulüplerin dediğiniz gibi olmasına rağmen bize geldiler yazdılar. Siz Balıkesir Belediyesi'ni zarar ettirmişsiniz. Niye bu kirada duruyor?
Hı?
Niye bu fiyata verdiniz? Niye ihaleye çıkmadınız?
Tamam, tamam.
Biz bu şartlar altında Balıkesir Spor'u ikinci ligden birinci lige çıkardık. Yani
3'ten aldınız başkanım. 3'ten 1'e getirdiniz.
bu senekini 3'ten 1'e geldik Allah'a şükür de bu sene de bu şartlar altında olduk Selam Bey. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gidin. Hangi belediyeye giderseniz gidin. Hep kulüplere verilmiştir bunlar. Ama bize diyorlar ki şimdi veremezsiniz. Geriye dönük zimmet çıkarıyorlar. Siz belediye zarara uğratmışsınız Balıkesirspor'a vermekle diye. Biz bu şartlar altında arkadaşlar hala dimdik ayaktayız, Allah'ımıza hamdolsun. Bir dokun bin ah işit derler ya. Ama ağlamıyoruz.
Başkanım.
Hiçbir mazerete sığınmıyoruz. İnandığımız yolda dost doğru, dost doğru zerre kadar taviz vermeden ilerliyoruz.
Başkanım şöyle bir söz rica edebilir miyiz sizden? Bundan önceki yönetim biliyorsunuz Balıkesirspor'da çalışan, onlar da belediyeciydi. Ben şimdi hiçbirisini maçta göremiyorum. Stadın önünden bile geçmiyorlar. Siz
Öyle olan bir yönetim olacak.
yani devamlı maçta olan bir yönetim.
Yani elini taşın altına koyan arkadaşlarımız olacak.
Tamam başkanım, teşekkür ederim.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum.